Misin dana burnu böceği.
Bir büyük.
Çok güzel.
Bunu güvenliğe atalım mı?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bu sabahla güvenliğe atarsak ne yapabilirler arkadaşlar?
Bu çok zayıf.
Bir şey diyeceğim bir verir misin?
Keşke ablalar bizi çekerken onların çekti, bizi çektiğini kanıtı olarak onları çekseydik.
Evet bu arada. Bizi çekmek zorunda değil.
Ve atarlarsa e, suç değil çünkü biz e, havuza atmadık onu.
Iıı.
Sandalyeyi.
Iıı. Bu ne biçim böcek?
Sadece atıyormuş gibi yaptık.
Ya bir yere atmayacağım.
Dana burnu böceği.
Ne?
Biz onu gördük.
Bakayım.
Bakayım mı?
Bakayım mı?
Dana burnu o değil mi? Bu gelmişti bahçeye dana burnu.
Oha! Aa!
Evet gelmişti.
Bakayım. Dün adamın ezdiği böcek bu.
Evet.
Evet.
Bak.
Ada bunu mu ezdin?
Evet.
Öküz kadar.
Götünde iğne olan değil mi bu?
Dün dana burnunu ezdin sen.
Götünde iğne olan değil mi bu?
Şunu, şu böceği ezdin.
Ya.
Ben ona ezmedim.
Ver bağlayayım ya.
Ben ona şöyle ayağımla
Sabahtan beri yapamadım.
Ne? Ya salyangozlar çıkıyor.
ittirdim. Salyangoz anlamadım.
Evde
Ay sümüklü böcek. Solucan.
Devam.
Ya şuna bakın.
Ya bunların yaşam alanı burası. Kapatmamız lazım.
Evet kapatın.
Bir dakika.
Bu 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 arada
Aa, ya su akıyor. Ne yapıyorsun?
şu misket böceği olabilir bir dakika böceği.
Durur o durur.
Kırdıysanız böyle olur.
Hayır kırmadık.
Evet kırdılar şu an.
Kırdık mı?
Evet.
Ee, bu
Ben öyle öyleydi ben dokundum. Ne oldu yaptım?
Değil mi?
Bir şey diyeceğim. Şu minik gördükleriniz
Lan bunlar baya... Bunların içi su mu dolu?
Evet.
bir şey diyeceğim bu arada. Şu minik gördükleriniz kulak böceği değil, misket böceği onlar.
Evet.
Misket böceği olunca ne oluyor?
Ne?
Bakayım.
Yapmayın.
Ananı.
Oraya doğru Azra ayakkabı.
Ondan Böcek.
Abla Asel gel bir şey diyeceğim. Bana da hiçbir şeyden Yapmayın.
Ya. Ya yapmasanız havuza gidiyor su.
Misket böceği ne?
Böcek.
Ya böcek.
Gördüğünüz o minik böcek.
Tek bilgim.
Sen tanışıyor musun? Kulağa kaçan bu.
Bakayım.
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 Bakayım. Bakayım bakayım bakayım.
Bakayım. Bakayım.
Göremiyorum.
Bakayım. O neydi?
Böcek. Gerçekten ben bildim böcek
O neydi?
Ne?
geldik yani.
Kulağa kaçan.
Versene be.
Video çek.
Olsun.